Malzemelerimiz var. Ada çayı ve ıhlamurumuz burada. Elmamız, limonumuz, tarçınımız var. Şimdi sıcak suyla birlikte bunların hepsini atacağız. Şimdi ada çayı ve ıhlarım, ıhlamumuzu, ıhlamurumuzu atıyoruz. Evet arkadaşlar, ada çayı ve ıhlamurumuzu attık. Şimdi sıra elmada. Şimdi sıra limonda. Şimdi sırada son olarak tarçın kaldı. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi sıcak su geliyor. Evet, şimdi ve bütün malzemelerimizi attık. Kış çayımızı içmek için on dakika bekleteceğiz. Suyumuzu da koyduk.